Kimi topluluğu bollukla ne yaparmış? Denermiş. Bolluk verir, o bollukta isyan edecek, lükse kaçacak, şatahata kaçacak, şatafata kaçacak, gösterişe kaçacak. O bollukta gidecek, işte ben bunu görmediydim diyecek, görecek, yaşamadıydım diyecek, yaşayacak. Kendince lüksün zirvesine vuracak. Kendince israfın zirvesine vuracak. Kendince gösterişin zirvesine vuracak. Kendince gidecek böyle fakir fukarayı tanımayacak. Dervişi, sufiyi tanımayacak. Alimi, şeyhi tanımayacak. Allah'ı tanımayacak. Resulünü tanımayacak. Neden? O artık bolluktan şımardı. Bolluktan o azdı. Bolluktan o ne yaptı? Ne yapacağını bilemez hale geldi. Bolluk sarhoş oldu. Bir gece bir yemekte, bir gece bir yemekte. Her yemekte milyonlarca para. Sofrada fukara yok. Bakın sofrada fukara yok. Ama yemekten yemeğe koşuyorlar. Yemekler gırla gidiyor. Otellerde, restoranlarda. Hiç aklına gelmiyor. Hiç kalbine gelmiyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin hiç sevmediği sofradır. Eğer o sofrada bir fukara yoksa. Bakın bir sofrada eğer fukara yoksa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin hiç sevmediği sofradır orası. Sofrada fukara yok ise, işte o bollukta ne yaptılar? O insanlar azdılar, saptılar. İsrafa, gösterişe gittiler.